Martı gelmiş bakın. Şurada su damlıyor. Su içiyor. Gelmiş su. Deniz var. Denizde su varken senin ne işin var burada? Kanatların var. Uçabilirsin. Deniz hemen şurada aşağıda, şu tarafta. Biliyorsun zaten. Gelmişsin burada. Şurada damlayan suyu içiyorsun. Delinin zoruna bak. İşte. O buraya niçin gelmiş? Buraya niçin gelmiş? İşte mücadelesine devam edip işte buraya kadar gelmiş. Ne yapıyor öyle? Bana mama koy diyor bak. Mama koy, mama ver diyor, bir şeyler ver diyor. Bak yere koy ben yiyeyim diyor. Niye öyle? Yo. Kaşınıyor. Ne işin var burada senin? Git. Git denizin olduğu yere bakın. Şimdi kedi geliyor. Kedi geliyor bakın. Kedi sinsice yaklaşıyor. Martıyı yakalamak için. Martının güvercine yaptığı gibi evet. Güvercinlere sinsice yaklaşıp yakalamaya çalışıyorlar bakın. Yo, karışmadı bakın. Kedi karışmadı. Bu kedi anlayışlı bakın. Merak ediyor. Yakından bakmak istiyor acaba. Martı nasıl bir şey? Hiç martı görmedin mi? İlk kez mi görüyorsun? Yani bu kadar yakın olmadın. Martı meraklısı kedi. Zoru seviyorsun. Evet. Demek ki bu martı zoru seviyor. Denizde su varken, kanatları varken uçup gitmiyor. Gelmiş burada bakın. Şurada damlayan suyu. Demek ki zor olan şeyi seviyor. Bakın. Kedi biliyor. Bakın kedi kendini hazırlamış.
Kesin yakalayabilmek için uğraşıyor abi. Biliyor ne kadar yakın olursam olayım, martıya ne kadar yakın olsam da atlasam üstüne yakalayamam, uçar gider o. Mahsusdan yanına gelmiş orada bak martıya. Sana karışmam mesajını verip gelmiş orada durmuş. Bakın. Sana zarar vermeyeceğim. Martı rahat olsun. Martı su içmekle meşgulken o sırada martıyı yakalayayım. Kurnaz kedi işte. Martı oraya gitti. Martının onu, kedinin onu yakalamaya çalıştığını fark etmesin martı. Mahsusdan oturdu oraya, önce çömeldi. Martı desin ki ha, bu bana karışmıyor. Karışmaya çalışmıyor. Beni yakalamaya çalışmıyor. Oturmuş oraya. Martı rahat olsun. Bakın martı su içmeye çalışıyor. Damlayan su. Orada su damlıyor ya. Bakın işte gitti kedi de. Hadi git git. Git yakala martıyı. Kedicim git. Bakalım ne yapacak. Siz de güvercinlere yapıyorsunuz. Evet, sinsice yaklaşıp güvercinlere kaç kez bunların güvercin yakaladığını gördüm. Güvercinleri öldürüyorlar, yiyorlar. Evet, bunlar bu martılar. Bir kedi daha geldi. İkisi de martıya bakıyor. Martı uyanık. Martı biliyor. Farkında çünkü onlar da güvercine yaptığı için hemen fark etti martı. Kedinin de aynı şeyi, ona aynı şeyi yapmaya çalıştı. Onlar nasıl ki güvercinlere sinsice yaklaşıyorlar. Kedinin de aynı şeyi yapmaya çalıştığını anladı martı. Bakın biliyor. Bilmiyormuş gibi yapıyor.
Yani kedi daha kurnaz davranmasın, daha akıllı davranmasın. Kedi kendine fazla güveniyor.
Gel, gel.
Evet. Köpek geçti buradan. Bakın, kedinin yanından geçti. Rahat. Ay, demek ki kedi martıyı yakalamaya çalışmıyor. Martıdan korkuyor. Martı meraklısı kedi. Evet. Yakalamak için değil. Sadece yanına yaklaşıp martıyı yakından izlemek. Ve bir de dikkat etmek için öyle davranıyor. Hani belki martı bana saldırır diye kedi. Öyle düşünüyor. Kendini korumak için. Ya. Ama anladım ya da martı fark etmeden martıyı yakalamaya çalışıyor ki arkadan martı gagasıyla kediyi incitmesin diye. Kedi de akıllı. Çok dikkatli. Dikkatli bakıyor. Ya. Evet. Bu kadar yeter kedi canım. Sen onu yakalayamazsın. Hiç şansın yok. Kedinin martı yakaladığını hiç görmedim. Yakalamaya çalıştığını gördüm tabii ki. Hiç şansı yok. Onun kanatları var, senin yok. İşte böyle. Pis, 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 pis. Bakın. Videoyu kapattım. Tekrar açtım. Kedi bakın. Martıyla oynamak istiyor. Evet. Karışmıyor. Ya saldırmıyor. Hayır, oynamak istiyor. Martıyı sevdi. <laughs> Martı da biliyor zaten. Kedinin ona saldırdığını. Kedi ona saldırmış olsaydı, kedinin niyeti onu, martıyı yakalamak olsaydı, martı çoktan uçup gitmişti. Bakın. Oynamak istiyor. Martıyla oynamak istiyor. Martı anladı. Biliyor zaten. Bakın ama yine de belli olmaz.
Hadi git. Git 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 martıyı yakala. <laughs> Oyna. Git oyna martıyla git. Gel. Pisi pisi. Anladım. Kedi martıyla oynamak istiyor. Evet. Kedi öyle zaten. Oyun sever. Git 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 onun yanına. Seninle oynamak istiyor. Ama korkuyorsun, belli olmaz. Belki saldırır. Ya. Ya güvenemezsin. Belli olmaz. Belki de oynamak istiyormuş gibi yapıp sana saldırır. İşte Martı öyle düşünüyor. Ya korkuyor işte, ne yapsın. Sonuçta Martı'nın kediye gücü yetmez. Ya. Kedi de orada kendini yallıyor. Ama gerçekten kedi martıyla oynamak istedi. Martı da doğal olarak kediden korktuğu için oynamak istemedi kediyle.